Kim vardı? Düşün bir geri. Herkes kaçtı. Herkes kaçtı. Ben kaldım geri. Dost sandıklarım oldu en deli. Sırtımda bıçak, içimde nefreti. Kim vurdu lan beni? Bilmiyorum hala. Kardeş dediklerim oldu hep bela. Bir selamla başlar ihanet hikayesi. Şimdi uzak dur, sokak unutur mu sandın aslan? Kim vardı, kim vardı? Düştüğümde yanımda kim vardı? Kim sattı, kim sattı? En yakınım en büyük hatamdı. 3-5 kuruş için dostun dönersen hala körsün, aklın yeter. Gerçek yüzleri gördüm tek tek, güvendiğim dağlar çöktü net net. Bir gece bir sokak bir yanlış karar. Ya silah patlar ya kalbin kanar. Herkes konuşur ama iş ciddiyse susarlar anında, diller yanar. Beni ben yapan her yara izi, sildim defterden o eski bizi. Kafam rahat, sırtım dik, artık kimseye yok bir tavizim. Vardı, kim vardı? Düştüğümde yanımda kim vardı? Kim sattı, kim sattı? En yakınım en büyük hatamdı. 3-5 kuruş için dostum döner, dostum döner, dostum döner. Düştüğümde yanımda kim vardı? Şimdi selam vermeye korkanlar, zamanında bana sırt çevirenler. Unutmadım, unutmayacağım, sokağın hafızası unutmaz aslan. Kim vardı? Kim vardı? Düştüğümde yanımda kim vardı? Kim vardı? Kim vardı? Kim vardı? Kim vardı? Kim sattı? Kim sattı? En yakınım. En yakınım. En yakınım. 3-5 kuruş için dostum dönersen hala körsün, aklın yeter. Gerçek yüzleri gördüm tek tek, güvendiğim dağlar çöktü net net. Gece bir sokak bir yanlış karar, ya silah patlar ya kalbin kanar. Herkes konuşur ama iş ciddiyse susarlar anında, diller yanar. Beni ben yapan her yara izi, sildim defterden o eski bizi. Kafam rahat, sırtım dik, artık kimseye yok bir tavizim. Vardı, kim vardı? Düştüğümde yanımda kim vardı? Kim sattı, kim sattı? En yakınım en büyük hatamdı. Şimdi selam vermeye korkanlar, zamanında bana sırt çevirenler. Unutmadım, unutmayacağım, sokağın hafızası unutmaz aslan. Kim vardı? Kim vardı? Kim vardı? Kim vardı? Düştüğümde yanımda kim vardı? Kim vardı? Kim vardı? Kim vardı? Kim vardı? Kim sattı? Kim sattı? En yakınım. En yakınım. En yakınım. En yakınım. En yakınım.
Şimdi selam vermeye korkanlar, zamanında bana sırt çevirenler. Unutmadım, unutmayacağım. Sokağın hafızası unutmaz aslan.